Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yaramaz çocuk serisi yapıyoruz. Geçen bebeğini yapmıştık. Böyle okula gidiyordu. Yaramaz bebek okula başlıyordu. Yani yarın da onun devamı gelecek. Bu arada onu söyleyeyim. Şimdi videoya başlayalım. Merhaba çocuklar, ben gidiyorum, sakın yaramazlık yapmayın. Tamam baba. Tamam baba. Ben uçuyorum. Tamam oğlum, hadi gidiyorum. Tut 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 tut. Ha, babam gitti lan. Şimdi ne yaramazlık yapalım? Biz artık böyle bir şey ileri yıktık yani. Ne yapacağız? Yani okul. Bir okul da yıkarız bence. Okul da yıkarız. Okul da yıkarız ya. Okul da yıkarız. Ya yakak yakak gel. Dön arkanı. Hadi gidelim. Tamam tamam hadi gidelim. İşte berembaz yapalım kardeşim, gel. Buradaki şu duvarı kıralım. Bank. Lan öğrenci eklemeyi unuttum. Arkadaşlar dur. Çocuklar ne oynuyor? Çocuklar ne oluyor? Okul yok oluyor. Ha kardeşim bak ne yaptık. Harbi lan okul yıkıldı. Deberim baz yapalım kardeşim gel. Deberim bazım bam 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 bam. Koca kafanı üçgen oraya buraya bak. Bakmıyor, ne yapacağız şimdi? Ha, kutu atak lan kutu. Kutuyu nasıl açacağız? Camı kırarız, bize kırarlar. Ha, merak etme, henüz camı açacağız, bir şey olmaz. Nasıl bir şey yalnız öyle mi yani bu? Böyle bir şeyler yapabilir abi, bize kızacak. Abi bize kızacakmış, şaşarım. Geçen hani çatısını çökertmiştik ya, bir şey bile demedi abi. Ha kardeşim gel atak işte ya. Öğretmenim, öğretmenim cam kırıldı orada. Cam mı? Oğlum cam sapasağlam işte. Dersi mi kaynatıyorsun yoksa? Yo öğretmenim arkada kutu var. Döverim bas. Öğretmenim bu ne bu ne? Lan cam kırıldı gerçekten.
Çocuklar bu ne böyle cam yağmur yağıyor. Allah. Ampul patladı oğlum. Benim ampul gerçekten patladı. Jesus patladı. Geberin bazılar size. Tamam çocuklar, bugün dersimiz bitti. Ben gidiyorum. Hop ha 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 hop hop hop. Şu diyemiyorum ya. Aha geliyor. Ha. Lan hap şu diyeceksin sadece. Hap şu. Tam yönetmenim. Hap şu. Olmuyor. Yönetmen abi olmuyor. Hap şu. Gerçekten oldu lan. Evet. Oldu. Ah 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 ah. Ne oluyor? Çocuğum sen kimsin? Ah. Videoda şiddet. Ah. Okul yıkılıyor arkadaşlar. Kardeşim bak okulu yıkıldık. Ege bu atak şöyle. Lan ne oluyor? Halit tahta gitti. Allah. Oğlum ne oluyor? Deberum baslar. Allah. Çocuklar kolum koptu, çabuk beni hastaneye götür. Lan. Lan ne oluyor? O eski paslı bir şeyler oldu. Allah. Aç bana bir şey işleme. Ne oluyor oğlum, koruyun kendinize. Benim bacağım koptu, neyse ben eve gidiyorum. Annemin yanına. Hapş, hapş, hapş. Bütün balde hocalar gitti. Aşağıda bile kaldı. Ya okul yıkıldı oğlum. Üst taban kalmadı neredeyse. Ha, arkamdaki sen Among Us. Sen en üst kattasın değil mi? Evet abi. Ve burada çocuklar var. Ah. Abi. Aa! Kardeşim okul yıkıldı ama ayağım bir yerimizden kan bile akmıyor. Senin kıyafetin sadece kolunun bir şeyler bulaşmış, patlatmışlar kolunu.
Lan. Böyle niye kaldı? Oh. Ha. Lan oğlum sıkıştım. Limon yapın beni. Limon limon kuş kuş. Allah. Üf. Ana kardeşim okulu yıktık gerçekten. Okulda biri bile kalmadı. Balde hocalar gitti. Ne oluyor ya? Babamız geliyormuş. Ha, babamız mı geliyor? Evet, havuza hazırlanıyorum. Evet çocuklar. Siz bittiniz. Nasıl yani? Nasıl yani? Ne oldu kardeşim, nereye gitti? İşte yok olursunuz. Ho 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 ho.